Evet arkadaşlar, bir de başka açıdan bakalım. Evet, karşıda gördüğümüz site alanı, şantiye alanı bakın çevrilmiş 2 metrelik trapez taşlarla. Orası artık şu arazi Arapların yeni gözdesi. Hani bana diyeceksiniz ki sen nereden bu kanıya ulaştın? Buralara niye evler yapılacak? Bakın şurada bir tane var zaten. Burada da yollar, aşağıda gördüğünüz çizgiler yollar parsellenmiş. Bir de bu tepelerde de bakın sondaj yapılmış. Böyle bir sondaj kuyusu. Evet. Suyu gitmiş. Ya bu demek oluyor ki buralarda yeni yerleşim alanları açılacak. Yani şu sondaj kuyusunun maliyeti nereden baksanız 5.000 ile 10.000 lira arasında. Ya hiç kimse babasının hayrına bu kuyuyu kazmaz buraya. İşte kısmet. Güzelim doğa. Gün geçtikçe mahvoluyor.